Nerede kaldı? Ha bak geldi. yok. Öf dedireceğim ya. Sen iyi misin Mehmetcan? Fındığı bulmadan iyi olmayacağım. Sağ baktınız mı? Her yere bakmışız Memo. Seni it yoktur orada. Niyeti be sensin Hop hop. Belki kaçmıştır. Geti sesini duydum diyorum oğlum. Evet ben de duydum ağlıyordu ya. Bugün fındığı bulacağız arkadaşlar. Hadi sallamayın dağılıyoruz. Biz Şirin'deyiz, siz ikiniz alt sokağa bakıyorsunuz. Tamamdır. Tamamdır baba. Tamamdır. Hadi gelin. Hadi, hadi. Fındık, neredesin oğlum? Fındık. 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 Of. Şirin, kursan otelere bak. Fındık, neredesin oğlum? Fındık, Fındık. Fındık, neredesin? Neredesin? Köpeğimizi gördüyüz mü? Bir gözü mavi, bir gözü kahverengi. Hayır. Fındık. fındık! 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 Neredesin oğlum? Fındık! Teyze, köpeğimiz kayboldu. Bir gözü kahverengi, bir gözü mavi. Hiç gördün mü buralarda? Hayır, görmedim çocuğum. Öf! Fındık! fındık. Neredesin oğlum Fındık? Fındık! Neredesin? Abi, abi! Köpeğimiz kayboldu. Siyah. Görmedim. Ya. Yok yok. Fındık! Fındık! Ver oğlum. Ya hadi kalkın hadi niye yoruluyorsunuz? Hadi daha sahile gideceğiz. Öldüm ama az dinlenin hele. Dinlenmenin zamanı mı? O zaman gel. Bak Memo, bu kız ekidir be oh. ters gidiyor. Duydun mu Şirin? Şey? Aa evet, fındık mı? Evet, buralarda bir yerlerde kesinlikle. Hadi yürüyün, yürüyün fındık. Fındık korkma oğlum, korkma. Geldik, yetiştik, seni kurtarmaya geldik. Fındık, korkma oğlum, korkma. Nasıl açacağız kapıyı? Ben hallederim. Çekilin kenara. Fındık! Fındık! Kim kapattı seni buraya? Gel oğlum gel. Fındık! Ne yapıyorsun? Fındık nerelerdeniz? Seni çok özledik. Kim kapattı seni buraya? Ne oluyor orada? Ne oluyor ya? Mahmut! Kaç kaç fındık. Kaç kaç fındık. Hadi kapat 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 hadi. Ne yapıyorsunuz bakayım siz burada? Ne oluyor? Köpeğimi sen mi kapattın oraya? Evet ben kapattım bitinizi. Bit değildir aa. Fındıktır onun ismi. Her ne atsa işte. O kadar söyledim laf anlamadınız. Bundan sonra böyle. Hadi çıkın bakayım bahçeden hadi çıkın çıkın. Biz köpeğimizi kurtardık ki. Hadi oradan be. Buyur buyur. Buyur abicim buyur. Evet bak. Buyur gel. Ne gel. be? Kapıyı açmışlar da buyur, kurtarmışlar buyur. da bilmem ne. Buyurun. Nasıl olur? Belki şunlar buradaydı. girmiştir. Buyur buyur bak gir sen gir. Bir dakika gir. dur bakayım. Kapat kapıyı çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. çabuk. Anahtarı çek. Al anahtarı. Ümitcan aç kapıyı. Bak. Çok abartmadık adam, mı? Bu Möbet daha sen. bir şey değil. Çıkarmayacak insan. O adam ismi oncu. Onun yüzünden karakolda Möbet 500 Möbet tane Möbet fırça Möbet yedim. Möbet. Onun daha cezası hiç bitmez. Ya. Yavrucuğum bak gitmeyin. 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 Mehmetcan. O gelirsem. Alo bir ihbarda bulunacağım. Bizim mahallede bir tane amca kuduz oldu. Ya vallahi doğru söylüyorum. Ağzından köpürcükten fışkırıyor. Samsalı saldırıyor diyorum. Ya siz çabuk gelin. Ekmek Sokak Yılmaz Apartmanı hadi çabuk gelin. <gülüyor> <gülüyor> bitti Mahmut, bitti Mahmut, bitti Mahmut, bitti Mahmut. Ulan Mehmetcan, ulan Mehmetcan elime geçirsem seni var ya, yapacağımı biliyorum ben sana. Ya bir Allah'ın kulu da duymaz mı be? Alo! Nerede? Şu kömürlüğe kapattık. Tek başına mı kapattın? Yok, arkadaşlarla kapattık. Üstümüze saldırdık. Biz ne yapalım? Tamam, siz böyle durun. Sakın yaklaşmayın, tamam, tamam, tamam. mı? Sakın yaklaşmayın. yaklaşmayın ha. Açın kardeşim, açın! Ya açın kardeşim. Açıyorum şimdi. Ya kapattılar tamam, beni yapın, buraya. Tamam, sakin olun. Geri çekilin. Açıyorum, açıyorum, tamam. Eh, çok şükür. Sağ olun, sağ olun. Hoş Buyur geldiniz. Şöyle. Hele şükür, hele şükür. İyi ettiniz. Çok teşekkür ederim. Hele şükür. Tamam. Mehmetcan! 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 Bir dakika, kardeşim bir dakika. Bırakın, bir saniye bırakın. <laughs> Siz niye böyle giydiniz ha? Mahmut Kalaycı mısınız? Evet. Hakkınızda kuduz ihbarı var. Kuduz ihbarı var? Ne diyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Saçmalamayın kardeşim. Bırakın bir saniye. Son zamanlarda bir sokak hayvanıyla temasta bulundunuz mu? Sokak hayvanı mı? Evet. Geçtim bir, bir sokak... Ha sokak hayvanıydı ama... Bir dakika. Bir yanlışlık var mı? Bizimle geliyorsunuz. Nereye gidiyorum? Zorluk çıkarmayın. Nereye gidiyorum kardeşim? Nereye zorluk çıkartayım? Şu andan itibaren karantina altındasınız. Karantina altında mı? Ne yapıyorsunuz evet. kardeşim? Bırakın <laughs> Bırakın bir saniye. Ya bırakın bir saniye. Bırakın ya bırakın. Zorluk çıkarmayın. Lütfen zorluk çıkarmayın. Ya bari eşya falan alayım ha. Bırakın beni. Sonra alırsınız. Yürüyün. Mehmetciğim. Aa ne olmuş Mahmut amca sana? Mahmut amca... Nedir? Oğlum Mehmetcan abilere söyler misin? Hani sizin o köpeğiniz vardı ya. Şirin <laughs> köpeğiniz. Kuduz değildi de. Hadi. Vah vah vah. Kuduz'un yüzünden bu mahallede herkes kuduz oldu. Sen bilmiyor muydun bunu? <laughs>

Olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de, benden de yaramaz. Küçük aday, kalbimizin.